Gelsin. Başlıyoruz. Evet, hadi bakalım herkes güzel demomuza katılmak için yanımıza doğru gelsin. Haydi evimizin konforunda bakalım bugün neden özgürleşeceğiz arkadaşlar. Ben yeni katılanlar için, hiç bilmeyenler için birazcık yöntemlerimizden de bahsedeyim. Herkes gelene kadar arkadaşlar. <laughs> Aslında enerji E F T kullanıyoruz biliyorsunuz. Onun dışında birçok tekniği de uyguluyoruz. Stres yönetiminden tutun. İşte E M O tekniğimiz var. Çok çok etkilidir o da. Yine Access Bars'ı kullanıyoruz. Birçok teknik var. Bu tekniklerin her biri sizin kendinizi daha iyi hissetmeniz için. Tamam, altta eğer bir duygu varsa hep aynı şeyi söylüyorum. Duygusal o duygudan özgürleşmelisiniz. O duyguyu sürekli söyleyerek, o duyguyu bir şekilde kafanızda arttırmak bir şey çözmüyor. Doğal olarak onunla yüzleşmek çok hızlı bir şekilde çözüyor. Mutlaka dediğim gibi bizim seminerlerimize, canlı yayınlarımıza katılarak hayatınızı daha yaşanabilir bir hale getirebilirsiniz. Ben buraya da yine telefon numaramızı hemen başa tutturuyorum. Hemen buradan da bizden bireysel seans randevuları alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, numaramız burada. Şimdi inşallah çarşamba günü de hepiniz o güzel seminere katılırsınız. Dediğim gibi bu numaradan da bilgi alabilirsiniz. Yakında para kursumuz var, temel E F T eğitimimiz var, uzmanlık eğitimimiz var. Ocak ayında takvimimiz dolu dolu. Şubat ayında da yepyeni hiç bilmediğiniz özel eğitimler başlayacak. Evet, herkes geldi mi? Enerji E F T'sinde hiç bilmeyenler için biz ne yapıyoruz? Olumsuz duyguyla yüzleşiyoruz aslında. Bir nevi o duyguyu bedenimizden uzaklaştırıyoruz, enerji bedenimizden. Bizler aslında sınırsızız, sonsuzuz ama o kaynaklarımızın farkında değiliz. Kendimizi hep dapdar böyle bir kalıp içine sokmaya çalışıyoruz. Yani ayağın otuz sekiz, sen gidiyorsun otuz altı bir ayakkabının içine girmeye çalışıyorsun. Bunların altında tabii ki birçok konu var. Peki demomuza hazırsanız bir vuruş yerlerini yeni gelenler için göstereyim. Hem de bir stres çalışması yapalım. Günün stresini üzerimizden atalım. Herkes ben dediğim yere baskın elini koysun, diğer elini üste koysun arkadaşlar. Derin bir nefes alın bakalım burnunuzdan. Onu tutun ve çok yavaşça bırakın. Oh, herkes yapsın. Alanda kalırsınız yapmazsanız. Herkes yapsın. Etkilenirsiniz. Yani o şekilde izlemeyin. Sadece yapın. Yapmak isteyenler kalsın. Derin nefes alıp verin. Oh, sakin olun. Bedeninizde neler hissediyorsunuz? Stresliyken de yemek yersiniz. Bu göstereceğim stres çalışmasını sürekli sabah ve akşam yaparsanız hiçbir şeyiniz kalmaz. Bilenler zaten biliyor. Ve biz şu anda diyeceğiz ki çok stresliyim. Stresli olanlar söylesin bunu. Çok stresliyim.
Stresliyim. Stresliyim. Mesela bir stres yaşadınız ve bir anda yemek yemeye başladınız. Onda da öncesinde de mutlaka yapın. Başlayalım bakalım. Buradan başlıyoruz. Çok stresliyim. Çok stresliyim. Çok stresliyim. Çok stresliyim. Çok stresliyim. Nefes alın verin. Çok stresliyim. Noktalara niye vuruyoruz? Buradaki akışı hızlandırmak için ve orada sıkışan o meridyenler arasında sıkışan bütün duyguyu temizlemek için. Çok stresliyim. Çok stresliyim. Çok stresliyim. Stresten sürekli yemek istiyorum. Ayaklarınız hep düz olsun. Çok stresliyim. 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 Çok stresliyim. Çok stresliyim. Çok stresliyim. Çok stresliyim. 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 Çok stresliyim. Çok stresliyim. Vücudunuzda hissedin. Bunu tabii ölçebilirsiniz bilenler. Çok stresliyim. Ah bu içimdeki stres. Bana yediren, beni hayatta mutsuz eden bu stres. Başlıyorsunuz. Bu stres. Bunu yaptığınızda yemeniz büyük bir kısmı düşecek zaten. Bu stres. Bu stres. Ah bu stres. Her yere vuruyoruz. Derin nefesler alarak. Bu stres. Yeni katılanlar için buradaki vuruşların her biri enerji sistemini etkiliyor. Enerji akışını tekrar başlatıyor. Bu stres. Yaşadığım bu stres. Ah bu kendimi büyütme zorunda olmanın stresi. Ah büyüyememem. Herkes kendi duygularına yapsın. Kendimi güçlü göstermeye çalışmam. Ve bunun bana yaptığı stres. Ah bu stres. Ah bu duygusal stres. Ah bu yükler. Bu stres. Ah bu stres. Başlıyoruz tekrar tepeden. Yaşadığım bu stres. Yaşadığım bu stres. Bu duygusal açlıklar. Ah bu değersizlikler. Bu stres. Bedeninizin neresinde bu stres? Bu stres. Bu stres. Bana sürekli bir şeyler yediren bu stres. Bu stres. Bu stres. Çeneye geçtiniz. Derin nefes alın. Evet, devam ediyorsunuz. Bu stres. Evet, ah bu stres. Nefes al ver. Bedenini oynat, rahatla ve gevşe. Uf, İçimdeki bu stres. Beni geren bu stres. Bana fazla fazla yemek yediren bu stres. Boynumdaki bu stres.
<sighs> Bu stres, bu yük, hayatın sorumlulukları, üzerimde hissettiğim bu yükler. Ah bu stres, bu stres, bitmeyen, tükenmeyen bu stres, bu stres, içimdeki bu telaş, içimdeki bu stres, içimdeki bu telaş ve stres, içimdeki bu telaş ve stres, içimdeki bu telaş ve stres, içimdeki bu yükler, içimdeki bu acı, içimdeki bu acı, sırtımdaki bu yükler, karnımdaki bu yükler, basenimde hissettiğim bu suçluluk, hayatımda hissettiğim bu suçluluk, bu yükler, ah bu yükler. Ah, hepsini bırakmak istiyorum. Hepsini akıtmak istiyorum. Bu stres. Üçüncü tur. Bu stres. Ah bu yorucu stres. Ah bu korkular. Ah bu korkular. Ah bu stres. Ah bu çaba. Ah bu stres. Bu acılar, bu stres, bu stres, bu korkular, bu stres, bu stres, bu stres. Bunu serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Rahat bir nefes almak istiyorum. Enerji olarak genişlemek istiyorum. Boynumdaki, bedenimdeki tüm stresi serbest bırakıyorum ve rahatlıyorum. Bunu çok kısaca yapacağız. Bu şekilde bütün elleri bitirdik. Ve şimdi herkes elini göğsüne koysun. Vuruş yerlerini öğrendik. Şimdi herkes kendisini ne yiyorsa buna bir odaklansın. Gece acıkmaları, doyuramadığınız duygular, hangi gıdaya çok fazla bir açlık hissediyorsunuz? Onunla ilgili bir olay yaşadınız mı? Ah, mesela muzlu pasta diyelim ki geçmişte dediğim gibi daha öncelerde eğer bununla bir kılavuz yıldızınız varsa ona da gidebilirsiniz. Herkes o bağımlı olduğu şeyi düşünsün. Hangi duygu geliyor önce? Şimdi bir suçluluk duygusu geldi gruptan. Herkes içindeki suçluluk, suçluluk hissetmiyorsanız değersizlik, pişmanlık, tamam mı? Bu duygulara baksın. Ben şu anda evet suçluluk duygusuna gideceğim. Evet, herkes içindeki suçluluk duygusunu bir ölçsün bakalım. Eksi on ile artı on arasında bir puan verelim. Eksi on çok yüksek suçluyum. İşte bunlar stresli bir şekilde gelmiş suçluluk duyguları, endişeyle gelmiş suçluluk duyguları ve bu şekilde gidiyor. Eksi on en yükseği, sıfır veya artı onlar var. Şimdi herkes kendi bedenini bir ölçsün bakalım. Enerji bedeninde ne hissediyorsunuz? İçimdeki suçluluklar.
İncecikken, bu bağımlılıklarım yokken, hayatıma girmiş suçluluklar, onlar başladığında hayatıma girmiş bu suçluluklar, bu suçluluk duyguları. İçimdeki bu suçluluk duyguları, bu suçluluk duyguları, suçluluk. Hangi olay geldi aklınıza? Başlıyorsunuz daha sonra, tamam mı benimle birlikte? Herkes kendine vuruyor. Suçluluk yoksa pişmanlığa vurun, değersizliğe vurun. Hadi bakalım başladık. Şimdi içimdeki bu suçluluk, içimdeki bu suçluluk duygusu, beni esir alan bu suçluluk duygusu, içimdeki bu suçluluk duygusu. Kendimi ara ara suçlu hissediyorum. Kendimi yemekleri çok fazla yediğim için suçlu hissediyorum. Sürekli fazla fazla yediğim için suçluluk hissediyorum. Geçmişte yaşadıklarımla ilgili suçluluk hissediyorum. Suçluluk bana daha da çok yediriyor. Suçluluğumu bastırmak için daha da fazla yiyorum. Daha da fazla yiyorum. Daha da fazla yiyorum. Çocukken kaybettiğim paraların suçluluğu. Ah, suçluluk, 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 suçluluk. Ah bu suçluluk, ah bu pişmanlık. Ah içimdeki bu suçluluk. Kendimi çok suçluyorum. Kendimi sürekli suçluyorum. Bu örnek demo olacak. Suçluluktan gittik. Siz ne istiyorsanız ona vurun sonra da. Serbest bırakın. Bu suçluluk, bu suçluluk, bu suçluluk, bu suçluluk, içimdeki bu suçluluk, beni yerden yere vurduran bu suçluluk, bana sürekli bir şeyler yediren bu suçluluk, bu suçluluk, bu suçluluk, bu suçluluk, bu suçluluk, bu suçluluk, içimdeki bu suçluluk, vuruyoruz. İçimdeki bu suçluluk, içimdeki bu suçluluk, içimdeki bu suçluluk, bitmeyen bu suçluluk duygusu. Ah bu pişmanlık, bu pişmanlıklar, bu pişmanlıklar, bu değersizlikler, bu değersizlikler, bu değersizlikler. Hayattan zevk almamı engelliyor, beni mahvediyor, beni mahvediyor. Sürekli bir şeyler atıştırmak istiyorum. Sürekli siz kendi cümlenizi söyleyin. Sürekli bir şeyler atıştırmak istiyorum. Sürekli duygularımı yiyorum. Duygularımı yiyorum. Aslında duygularımı yiyorum. Aslında içimde korkuyorum. Korkuyorum. Korktukça yiyorum. Korktukça yiyorum. Kendimi suçladıkça yiyorum. Kendimi suçladıkça yiyorum. Kendimi yargıladıkça yiyorum. Sürekli yiyorum. Sürekli yiyorum. Sürekli yiyorum. Sigara içen biri sürekli sigara içiyorum diyebilir. Ah bu içimdeki suçluluklar. Ah çocukluğumdan bugüne gelen bu suçluluk duyguları. Ah suçluluk duygularım. Kendinizi nerede görüyorsunuz suçluluk deyince? Bu suçluluklar, bu suçluluklar, içimdeki bu pişmanlıklar, keşkeler. Ah bu keşkeler, ah bu keşkeler beni mahvediyor. Ah bu suçluluklar, ah zarar verdiğim insanlar, kendim. Ah kendim sana nasıl zararlar verdim, seni mahvettim. İnsanlar ne der diye sürekli takıldım, seni şişirdim, seni mahvettim. Seni yargıladım. Ah özür dilerim, özür dilerim. Ah bu suçluluklarım, ah bu suçluluklarım, içimdeki bu suçluluklar, içimde beni ağırlaştıran bu suçluluklar, içimdeki bu pişmanlıklar, içimdeki bu pişmanlıklar, içimdeki bu stok duyguları, stokçuluk işte kilonun yine sebeplerinden biri. Her şeyi stokladım, duygularımı stokladım, kendimi mahvettim, kendimi kas katı yaptım. Duygularımı içime attım, duygularımı sürekli içime attım.
Ah bu içime attığım duygular. Ah bu içime attığım duygular. Suçluluklar, yalnızlık korkuları. Ah bu korkularım, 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 yaşadığım değersizlikler, değersizlikler, değersizlikler. Kendimi değerli görmek için yaptığım yanlışlar, üst üste yaptığım yanlışlar, korkular. Kendimi sürekli yargıladım, yargıladıkça yedim. Güvende hissedemedikçe yedim. Güven var yine kilonun altında. Ah güvensiz alanlarım, kendimi güvende hissedemedikçe, konfor alanından çıktıkça yedim. Eleştirdiler, beni hep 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 suçladılar, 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 suçladılar. Duyguya da girebilirsiniz böyle. Beni suçladılar, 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 suçladılar. Küçük gördüler, hep küçük gördüler. O yüzden büyümek istedim, büyümek istedim, şişmek istedim, şişmek istedim. Ah, beni hep suçladılar, beni hep suçladılar. Hayatım boyunca beni suçladılar. Hayatım boyunca beni suçladılar. Hayatım boyunca beni suçladılar. Artık kurtulmak istiyorum. Artık bundan kurtulmak istiyorum. Artık rahatlamak istiyorum. Artık rahatlamak istiyorum. Dengeye girmek istiyorum. Dengelenmek istiyorum. Dengeye ihtiyacım var. Sakinliğe ihtiyacım var. Sakinleşiyorum. Sakinleşiyorum. Sadece sakinleşin. Sakinleşiyorum. Sakinleşiyorum. Rahatlıyorum. Rahatlıyorum. İçimdeki bu suçlulukları fark ediyorum. Onları bastırmak için yediğimi fark ediyorum. Kendimi sevgisiz ve değersiz hissettikçe, güvensiz hissettikçe, evet, kendimi gerçekten üzdüğümü fark ediyorum. Fark ediyorum. Bunu fark ediyorum. Bunu fark ediyorum. Bunu fark ediyorum. İçimde yaşadığım tüm duyguları fark ediyorum. İçimde yaşadığım tüm olumsuzlukları fark ediyorum. Sadece rahatlıyorum. Gözleriniz kapalı bir şekilde yapın. Sadece rahatlıyorum. Rahatlamaya izin veriyorum. Gevşemeye izin veriyorum. Hayatımı yeniden yapılandırmaya izin veriyorum. Tüm güvensizliklerimi serbest bırakıyorum. Derin nefes alın. Tüm değersizliklerimi serbest bırakıyorum. Tüm değersizliklerimi sadece bırakıyorum. İçimdeki tüm değersizliklerimi sadece bırakıyorum. İçimdeki tüm değersizliklerimi sadece bırakıyorum. İçimdeki tüm değersizliklerimi sadece bırakıyorum. Aksın, çıksın ve gitsin. Hayattan tat alamama duygumu serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Hayattan tat alamadığım her şeyi bırakıyorum. Sadece bırakıyorum. Bıraktıkça rahatlıyorum. Rahatladıkça gevşiyorum. Bırakmak güzel ve güvenli. Bırakmak güzel ve güvenli. Ve bırakmayı seçiyorum. Sadece bırakmayı seçiyorum. Sadece bırakmayı seçiyorum. Bırakmak güzel ve güvenli. Sadece rahatlıyorum ve gevşiyorum.
Suçluluklarımı bırakıyorum. Eleştiri korkumu bırakıyorum. Kendimi rahatlatıyorum. Gevşiyorum. Sadece rahatlıyorum ve gevşiyorum. Sadece rahatlıyorum ve gevşiyorum. İçimdeki tüm acıyı serbest bırakıyorum. İçimdeki tüm acıları serbest bırakıyorum. Aksın çıksın ve gitsin. Aksın çıksın ve gitsin. Bedenimi esir alan tüm suçluluk duygularını, tüm gelecek kaygılarımı serbest bırakıyorum. İdeal bedenime sevgiyle dönmeyi seçiyorum. Suçluluklarla yediğim için kendimi bağışlıyorum. Kendimi bağışlıyorum. Kendime zarar vermeyi bırakıyorum. Kendime zarar vermeyi bırakıyorum. Kendimi sevmek güvenli. Harikasınız Gönül Hanımcığım. Sadece rahatlıyorum. Esnemeye izin veriyorum. Rahatlamaya izin veriyorum. Kendimi sevmek güzel ve güvenli. Ve kendimi sevmeye izin veriyorum. Geçmişte aradığım o özlemler, o duygular, geçmişte içimde doyuramadığım, aç bıraktığım tüm duygular hepsi benden akıp çıkıp gitsin. Tüm olumsuz duygularımı sadece bırakıyorum. Tüm olumsuz duygularımı sadece bırakıyorum. Hepsi benden akıp çıkıp gidiyor. Akıp çıkıp gidiyor. Sadece bırakıyorum. Duygusal açlığımı serbest bırakıyorum. Tüm değersizliklerimi, tüm suçluluklarımı, tüm endişemi serbest bırakıyorum. Ne zaman paniklesem çok fazla yiyorum. Yiyerek kendimi doyurduğumu düşünüyorum. Ama ben aç değilim. O yüzden şimdi bunu kendime yapmayı bırakıyorum. Tüm korkularım ve korkuyla yediğim her şeyi, her duygumu serbest bırakıyorum. Bunları akıtıyorum. Bunları içimden akıtıyorum. Bunlar sadece bir enerji. Ve şimdi benden hızlıca akıp gidiyor. Hızlıca akıp gidiyor. Sadece rahatlıyorum. Rahatlamak güvenli. Rahatlamak güvenli. Gevşemek güvenli. Rahatlıyorum ve gevşiyorum. Rahatlıyorum ve gevşiyorum. Rahatlıyorum ve gevşiyorum. Kendimi alıp kabul ediyorum. Kendimi alıp kabul etmek güzel ve güvenli. Kendimi alıp kabul ediyorum. Kendimi olduğu gibi kabul ediyorum. Değişimi açıyorum. Kendimi değişime sevgiyle açıyorum. Kendimi değişime sevgiyle açıyorum. Değişmek güvenli, dönüşmek güvenli. Ve kendimi alıp kabul ediyorum. Alıp kabul ediyorum. Kendimi alıp kabul ediyorum. Kendimi eleştirmeyi bırakıyorum. Kendimi eleştirmeyi bırakıyorum. Kendimi sevmeyi seçiyorum.
Kendimi sevmek güzel ve güvenli. Güzel ve güvenli. Şimdi tüm olumsuz duygularımı bedenimden akıtıyorum. Aksın, çıksın ve gitsin. Tüm bedeninizde duyguları nerede hissediyorsanız, tamam mı? Bu şekilde tepeden aşağıya doğru. Duyguların hepsinin sizden akıp çıkıp gitmesine izin verin. Enerji bedeninizden şu şekilde de hareketlerle yine hızlı bir şekilde akışı sağlayabilirsiniz. Şimdi herkes ellerini yine ben dediğim yere koysun. Derin bir nefes alalım. Tutalım onu. Yavaşça bırakalım. Oh, güzel. Tekrar alalım. Oh, harikasınız. Oh, peki. Şimdi herkes bana bir yazabilir mi? Stres düzeyiniz nasıl? Şu anda neye çalıştınız? Nasıl hissediyorsunuz? Ağladınız mı? Rahatladınız mı? Herkes bir duygusunu yazsın ve bir bardak su içsin. Şimdi ne yapacağız? Bakalım bizim neye ihtiyacımız var şu anda sistem olarak ve az sonra da hangi duyguyu doyuruyoruz? Mesela şeker, işte şeker yediğimde bu duyguyu doyuruyorum. Unlu bir şey yediğimde işte geçmişteki özlem duygusunu doyuruyorum. Acı hissettiğimde tatlı yiyorum. Tamam mı? Tatlı ne yapıyor? Acıyı bastırıyormuş gibi geliyor. Harika. Esnemek biliyorsunuz, giyirmek, esnemek, işte vücutta böyle bir şeyler kalma e, konusu hepsi bunların önemli. E F T konumuz şu anda duygusal açlıklar. Peki, rahatladım. Çok güzel, uyku geldi. Harikasınız. Peki, sırtınız ağrıyorsa sırtınıza odaklanın. Kimlerin yükünü, kimlerin suçluluklarını, sorumluluklarını aldınız. Tamam mı? Onu arkadan tamamen götürün. Atama haberiniz gelmiyor. Peki bunun için neye ihtiyacınız var? Sonuç enerjisi, çözüm enerjisi diye de yapın, olur mu ta- tappingleri? Altta bir stres varsa, sınav stresi gibi, işte haber stresi gibi ne oluyor? Cidden bunları bedenden atmamız lazım. Evet, çocukluğunuzda yaşadığınız olaya tekrar gidin ve şimdi benimle beraber versiyonlarınızı sorun bakalım. Tamam, şimdi kurabiyeyi alacaksınız. Harikasınız. Evet, Ayşen Hanım yeni başlamadık ama katılabilirsiniz. Şimdi elimizi enerji kalbimize koyalım ve geçmişte o sorunu yaşamış versiyonumuza bir bakalım. Örneğin suçlanmış, eleştirilmiş, huzursuz, mutsuz hisseden, sürekli bir şeyler yiyen versiyonumuza bakalım.
Çok güzel. Evet, herkes buraya baksın. Oraya bir gidin bakalım. O çocukken yaşadığınız anılar, o suçluluklar, o kıtlıklar, kıtlık yüzünden şu an yediğimiz anlar. Ne oluyor? Korku ve stres seviyemiz arttığında kıtlık duygularıyla daha fazla yiyoruz. Markete gidiyoruz, daha fazla alıyoruz ve hepsi hayatımızda bir şekilde biriktiriyoruz. Bilinçaltı ne yapıyor? Kıtlık bilinci ve biz güvende olmadığımız için yediği her şey stokluyor. Stok yapıyor ve biz bu stoklarla diyor ki sahip güvende olsun. Stokla böyle kötü bir durumda şu an savaşıyor zannediyor. Sa- şeylere bakın, savaş durumlarına, unu, yağı, şekeri hep depoluyordu değil mi? Şimdi gidelim o versiyonumuza. En acı çeken ve orada o tatlılarla kendini doyurmaya çalışan o versiyonumuza gidelim. Mesela biri ölmüş ya da bir şey olmuş ya da işte aklına bir anı gelmiş. Ben geldim deyin ona. Ben geldim. Ben geldim. O geçmiş versiyonum. Senin yanına geldim. Ah, ne kadar kötü ve suçlu hissediyorsun kendini. O yüzden yiyorsun, doyamıyorsun, huzursuzsun, mutsuzsun. Ben geldim. Ayşe Hanım, o zaman bireysel seans alın. Ben geldim. Duyguya birlikte gireriz. Ben geldim. Senin yanına geldim. Ah, orada o gün kendimi çok suçlamıştım. Ve o suçluluk duygumu cezalandırmak için hep yedim. on kilo aldım, yirmi kilo aldım. Kendimi güvende hissetmek için. Yağlarıma güvendim, stokladım. Ama bunlar bitti. Bilinçaltım. Artık bunlar bitti. Bunlar bitti. Bunların hepsi bitti. Şimdi versiyonunuzun gözlerine bakın ve ona ben geldim deyin. Ben geldim. Sana gelecekten geldim. Sevgili geçmişim. Ondan geldim. Artık bitti. Fazla fazla yediğin, kendini tıka basa doyurduğun bütün o duygular, o korkular bitti. Ve başlayın vurmaya benimle birlikte. Bunlar bitti.